Bugün sizlerle Ben ten kahraman oynuyoruz arkadaşlar.
Bugün sizlerle evet.
Oo, dört kol. Heh. Uy, acayip oldu.
Oy. Bir de oyun Türkçe. Daha başlamadım bile.
Elinden gelen.
Diyor ben sen
Ya biliyoruz kardeşim.
ve yumruk vuruyor. Evet, hoşuna gitti mi?
Evet, hoşuna gitti mi?
Gücüm karşısında
Gücümün karşısında hazır değilsin. Uy.
o Aa, işim bitmek üzere, başka bir uyarı deneyelim.
İşim bitmedi.
Yıldırım gülleyle devam edelim.
Vah.
Bu işi bitirme vakti geldi.
Aa, Yıldırım Gülle çok güçlü.
Umarım. Uy, uy.
Şimdi işim bitti kardeş.
Beni yendin mi sanıyorsun? Aa, o işe yaramıyor. Neydi? O neler oluyor?
Aha. Bizim Ben ten şimdi. Ah, kazanmışız.
Güzel bir oyunmuş.
V S oynayalım.
Aa.
V S'leri çok severim.
Aha, Move çölü.
İkinci dünya.
Ah neler oluyor? İlk sırası bilmem ne bilmem ne bilmem ne.
Ya geç geç geç.
Bilmem ne. <coughs>
Niye? Geç.
Arkadaşlar geldik bir daha geliyor. Ana sayfa. Kilidi açmak için dokun. Ve o umarım iyi bir şey çıkar bilmem ne. Kaç? İki saniye, bir saniye. Ve şimdi açtık. Açmak için dokunmamız lazımmış. Hangisi çıktı?
Hangisi çıktı?
Yeah.
Oy, en sevdiklerimden birisi çıktı.
Artık benim bunda her şeyden seviyorum ben bu karakteri. Ateş topu.
Ben de. Ateş topunu ama bir ayrı seviyorum.
Ben sendeki bütün karakterlerden daha iyisi. Daha da fazla.
Oy.
Ekle.
Güncelleyelim. Yok, güncelle.
V S.
Ha. Hikaye moduymuş. Hikaye moduna girelim.
Ya sen kimsin de bana bulaş?
Oha.
Aha, ateş topu V S eğitim.
Eğitim kuklası. Hangisi ateş?
Sen nesin oğlum? Bir tokat attın mı ikiye bölünürsün.
Bu ne be? <laughs>
Yok ya bu. İlk saldırı benden mi?
Evet.
Ateş topu.
Vay canına. Şimdi ateş topu.
Alev zamanı. Alev zamanı. Ateş topu ateş.
Oy.
Niye yanmadı bu? Ve ateş topu, ateş yumrukları.
Yumruk.
Piu, pow.
Öldü. Evet, bu muhteşemdi. Öldü. Bu ne be?
Yeni bölüm. Uzaylı mı seviye atlamaya hazır. Hadi seviyesini yükselt.
Tamam. Ateş topu ikinci.
İkinci seviye. Ateş topumu ben çok seviyorum. Hele yumrukları tek atıyor. Arkadaşlar bu ne ya? Sinek mi?
Arkadaşlar bu çok güçlü.
Neresi güçlü ya? Ateş topu onu hemen bitir. Hmm, ne yapsam?
Bunu böyle koyacağım.
Oh yeah. Ne?
O yaptı.
Abi!
Arıyor.
Niye tek seferde olmadı bu? Ateş topu. Yumruklar.
on iki canı arkadaşlar, güçlü dedim yani.
Biraz sonra başladık. Ama olsun.
Zamanında yapmamız lazım ve
Ve ateş topu. Ateş topu gücü. Ateş topu hazır. Sinek vızıltısı kadar esiyor. Geç geç geç.
Arkadaşlar mağaraya girelim. elli altına.
Şöyle arkadaşlar.
elli altına bunu aldık.
Sıra dışı sınırların attığını bilmem ne. Bu ne? Aa, neden arkası ya? Neden arkası ya?
Zengin olduk.
Şimdi açalım.
Bu güzel bir saate benziyor. Hmm. Ne olursun şu su tankı gelsin. Ne olursun su tankı gelsin.
Ya da
Su tankı dahi o kadar.
böyle.
Uy! Elmas kafayı da ateş topu kadar severim.
Ben de.
Geç geç geç. Takım. Allah.
Diğer tarafı. Diğer
Bekle.
arkadaşlar böyle.
V S ve tamam.
Arkadaşlar tek bir düşmanlar kesin.
Çok güçsüzdür yani şu.
Bu zor.
En azından ikimiziz. İkimiziz abi.
Bu zor. Arkadaşlar bu çok güçlü.
Neresi güçlü ya? Canı bile çok az.
Canı çok az ama gücü çok iyi.
Hayır, ateş topunu istemiyorum. Elmas kafayı deneyeceğim.
Arkadaşlar bunu ilk başta elmas kafayı sonra. Arkadaşlar şöyle. Bu ne bu ne bu ne? Hmm.
Aha, şimdi elmas kafa. Elmas kafa. Dönüş.
Arkadaşlar şimdi ne yapacağız?
Yumruğunu görmek istiyorum elmas kafa.
Ah.
Uy, uf.
Hmm. Yok artık.
Uf.
Allah. Allah Allah Allah. Bismillah. Orada sürekli ölüyorum.
Wow.
Allah.
Bunu göreceğim. Ha, vuruşmuş.
Ve öldün sen, bittin.
Ne? Ve onun işi bitti.
Vay.
Elmas kafa gücü. altı yüz kırk beşe ateş topunu yükselt. Hadi şimdi su tankı gelir mi?
Ne gelmiş?
Yok. Yeni saat açılmadı.
Arkadaşlar sıra ben oynayacağım.
Bu ne? Bir daha aynı. Ateş topuyla başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim.
Şimdi dönüşelim. Elmas kafayı pek denemedim.
Evet. Allah Allah Allah. Şöyle arkadaşlar. Bunu böyle, bunu böyle. Tamam, dönüş.
Elmas kafa.
Allah.
Aa, can verdi bize. Şş, can verdi. Biz başlamadan saldırdık. Bu ne?
İyi.
Ha, kilitliymiş.
Ah. Özel yumruk şey.
E, yumruk şey niye hiç dolmadı?
Hmm.
Hmm.
Bunda bir sıkıntı var.
Tamamdır. Yumruk zamanı.
Ateş topu.
Ateş ve ateş yumrukları.
Oo.
Ateş topu muhteşemdi. Bu çok havalı.
Arkadaşlar güzelmiş.
<coughs> Ay. Yeni saat geldi. Hoş geldi. Elma alıp getirdim.
Ben on süper. Aman arkadaşlar. Altıncı yere gitmeden böyle bir yap. Buraya basalım.
Ve yeni saat kilitimizi açalım. Hangi karakter çıkacak?
Kilidi açmak için dokun yeni. Tamam yeni.
Saat aynı saat.
Şimdi aç. Dedik yükleniyor. Bakın havai fişekler patlıyor.
Şimdi ne olursun su tankı gelsin. Hangisi geldi?
Gördüm arkadaşlar ben.
Uy!
Vahşi asma.
Bunu da çok severim.
Boş.
Yalnız bu çok gıcık ediyor.
Geç geç. Takıp üçüncü yere bunu koyduk. Ekle. Tamam. Yeri geç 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 geç. Tamam neyse.
V S'lerin hepsini biz kazandık. Bir kere bile kaybetmedik. üç versus bir mi? Sen bebeksin oğlum. Böcek adam gibi bir şeysin. Ben şu özelliği...
Oo!
Boss mu bu?
Boğaz olmalı dört.
Neyse bizimkinden az can.
Evet ama dört yüz canı var. Bunun yumruğu daha güçlüdür.
Vahşi asma.
Vahşi.
Allah.
Bu ne?
Haydi bakalım.
Vahşi asma gücü. Ve Vaf.
Bu ne? Bu ne be? Kötüymüş bu.
Daha güçlü olacağız şimdi. Vaf.
Heh. Tamam tamam ya.
Zehirledi ya.
He. Bu.
Vahşi asma gücü.
Uy. Hayır hayır hayır.
Wow.
Vay. Hayır. Heh, tamam.
Dönüşelim.
Elmas.
Elmas kafaya dönüştü.
Uy. Uf, güçlü çıktı. Evet. Tamam, kalkan. Hayır. Şöyle. Hop. Hop. Tamam. Ve
Uf. Wow.
Ve öldü. Ama yumrukları güçlüymüş. Neyse arkadaşlar, bu video bu kadardı. Lütfen alttan abone olup videomuzu beğenin ve yorum kısmında ilk olup oradaki küçük çanı unutmayın.
tıklamayı
Bir dahaki videolarımızda görüşmek üzere.
Hoşça kalın. Bay bay.